Selamun aleyküm arkadaşlar, ben İbrahim. Güzel bir günden güzel bir videoyla daha yine sizlerle birlikteyiz. Yağmur sonrası bahçeye geldik arkadaşlar. Bahçede yapmamız gereken işler var biliyorsunuz. Geçtiğimiz haftalarda bordo bulamacı uygulaması yapmıştık ağaçlarımıza. Bordo bulamacı uygulamasını ne için yaptığımızı o videoda söylemiştik ama yine tekrar edelim arkadaşlar. Birinci önceliği ağacın kabuğunda yerleşmiş börtü böcek varsa onları, zararları uzak tutmak için, oluşabilecek mantar hastalıklarını engellemek için kullanılan bir ilaç. Bakır ağırlıklı olduğu için ilacın yapısı arkadaşlar, ziraat mühendisimizin söylediği kadarıyla bakır ağırlıklı bir ilaç olduğu için gözler uyanmadan ağaca uygulanırsa ağacın uyanmasını bir miktar daha geciktirebiliyor denmişti. Havalar çok sıcak gittiği için biz ağaçlarımız erken uyanmasın diye bordo bulamacı uygulamasını yapmıştık. Üzerinden 15 gün geçti. Bugün tekrar uygulayacağız arkadaşlar. Şöyle bakın, hala hafif mavilikler mevcut arkadaşlar. Şöyle netleştirelim. Hala hafif mavilikler mevcut ama genel olarak yağmur yağdığı için üzerindeki ilaç tabakası kaybolmuş. Bugün tekrar bordo bulamacı uygulamasını yapacağız. Onun dışında neyimiz var arkadaşlar? Geçtiğimiz hafta aldığımız dap gübresini ağaçlarımızın dibine uygulayamamıştık. Şimdi onların da uygulamasını yapacağız. Geldik bahçeye, gelir gelmez hemen sobamızı yaktık. Hava bugün biraz soğuk arkadaşlar. 4 derece. Güne 4 dereceyle başlıyoruz. Sobamızı yaktık arkadaşlar. Dumanı görebiliyor musunuz bilmiyorum. Sobamızın üstüne de demliğimizi koyduk. Çayımızı demliyoruz. Güzel. Şimdi abimle hazırlıklarımızı yapıyoruz. Bordo bulamacı işleminden önce ağaçlarımızın dap gübresi işlerini yapacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk ağacımızın dibine geldik. Dap gübresi uygulamak için gübremiz burada. Taşları aldık. Şuna bir bakalım dedik. Malçlamamız işe yarıyor mu diye. İşte büyük fark arkadaşlar. Malçlama ciddi manada işe yaramış görünüyor. Şuraya bakın, yemyeşil. Şuraya bakın. Otlar çıkamamış. Çıkmaya uğraşanlar da çok ölü şekilde çıkıyor. Yapmaya çalıştığımız şey buydu. Ağacın dibinde ot olmazsa, özellikle ayrık otu olmazsa ağaç daha hızlı gelişecektir arkadaşlar. Şimdi uygulamaya geçiyoruz. Etrafında bir çukur kazıp çukurun içini dap gübresiyle doldurup daha sonra çukuru kapatacağız arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar uygulamayı şöyle göstereyim. Ağacın dal genişliği kadar diyoruz. Ben internetten araştırmalarımda bu yöntemin daha uygun olduğunu gördüm. Etrafında şöyle çok derin olmayacak bir çukur kazdık. İçerisine gübremizi dolduruyoruz. Kaç bardak attık abi gübre?
4.
4 bardak. Şu bardakla 4 bardak gübre attık. Yani yeterli olacağını düşünüyoruz.
Yeterli olabileceğini düşünüyorum.
Çünkü elimizde şu an tartımız yok. Yani 450-500 gram tartamayacağız. Bu şekilde yaptık. Şimdi kapatacağız arkadaşlar. Gübremiz toprağın altında kalacak şekilde, kapatıyoruz. Ve dap gübresi uygulamamız bu kadar. Tekrar malçlama laylonunu üzerine koyacağız arkadaşlar. Malçlama işini yapmış çünkü. Şöyle genel hatlarıyla baktığınızda ağacın dibinde ot yok. Bu da yaptığımız işin başarılı olduğuna işaret arkadaşlar. Gübreleme işi bu şekilde. Toplam 27 tane ağacımız var. Hepsinin dibini bu şekilde gübreleyeceğiz. Şimdi
Yavaş yavaş.
anama birbirimize girdik. Çok şey var bak, ot var, görüyor musun? Çok.
Ama bana cılız geldi yani.
Cılız da.
Geliyor insan bak, çekti miydi geliyor.
Bitecek abi, bitecek. Bu malçlama ağacın dibindeki ot işini bitirecek inşallah. Atıyorum. Bismillah. Ver abi. Ottan kurtarıyoruz diyor. Bunlar kendini kurtaracak Allah'ın izniyle ya. İyi mi böyle? Ya montu giydim, terliyorum bu sefer de.
Önünü açarsın.
Güzel oldu. 10 numara işçilik. Devam.
Kuşlar uyanmış mı?
Aynen.
Şöyle bir şey.
Açalım abi. O kayısı da şey mi? Yani
Geçen sene meyvesi oldu. Bir tane verdi yani.
enteresan ya. Çekirdekten falan da büyüdü o.
Herhalde yani.
Güzel de büyüyor ama tele çok yakın ya. Taşıyalım mı?
Yok yok yok.
<laughs> Bu kalkmış bak. Branda buradan kalkmış. Şimdi altında ne gibi bir sürpriz var? Bakalım hemen. Burada da var. Bunu da açtık bandını. Burada da bantlar var. Evet. Çek abi. Bismillah. Oo. Evet.
Burası çok şey olmamış gibi.
Yani olmuş ama çok etkili değil işte. Bunlara bence iki kat falan yapmak lazım ya. Yani tabii
Şuna bak lazım.
güneş çıktığında
Ama şöyle bak. Ölü gibi yani.
ölü ölü. Ya güneş çıktığında bayılırlar da. Ya ayrık çok inatçı bir ot abi ya. Görüyor musun? Çok inatçı yani. Ben de mi eldiven giysin? Şimdi ağaçların dibini yaparken arkadaşlar fazla ayrık varsa onları da temizliyoruz. İş biraz yavaş yürüyor o yüzden. Şimdi şu ağacımız biraz eğri büyüyor. Kazık çaktık da onu düzeltip bağlayacağız bakalım.
Bu zarar verir mi bunu? Zarar vermez ya.
Şöyle yapalım. Sen şimdi düzelt bunu. Ağacı. Ben bağlayayım hemen. Böyle olması gerektiğine emin misin?
Böyle daha düz değil mi?
Bağlıyorum bak. Ya bırakma. Heh.
Bir de ne kadar aşağıda. Bir bırakayım geliyor mu?
Dur bir saniye dur.
Bakalım mı?
Tam bağlayayım da. Bir daha.
İyi ya, fena değil.
Tamam. Dibine bas da. Heh. Böyle oldu, eminsin değil mi?
Evet.
Peki. Şu ne olacak?
Tamam da sıkıntı yok.
Ama şu branda. Hadi getir brandayı da. Bunu da içine alacak şekilde koyalım. Oldu mu böyle?
Oldu oldu.
Oğlum ot ne güzel kokuyor lan. Adamın yiyesi geliyor. Oo baba hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Baba elin boş geldin.
Ne getireceğim?
Ne bileyim çayın yanına bir bisküvit neyin <laughs> alaydın.
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım oğlum? <clears throat> Çok şükür. Siz ne yapıyorsunuz? Diplerini mi açıyorsunuz?
Biz de iyiyiz ya. Baba gübre atıyoruz da dibine. Otunu temizliyoruz, gübre atıyoruz. Bir şeyler bir şeyler işte. Sen ne yaptın?
Ha.
Ankara'ya mı gidiyordun?
Yo, açmış neyim ağaçlar?
Yok, bordo bulamacı attık ya. Açmamış. Bugün bir daha atacağız.
Ağacın <laughs> büyüme şansı sıfır bu.
Sıfır abi sıfır. Ota baksana.
Ona göre yemeği fırına koyalım diyor da.
Saat kaç ki abi şu an?
12.
12-13.
Daha saat bir 3 olsun ya.
Ona göre diyor yemeği fırına halledeceğiz de. Söylüyor işte. Ayıngil hafta içi geliyor herhalde buraya ki.
Hangi dayım?
Hepsi geliyor herhalde.
Geliyorlar. Tevabil dayım geliyor. Yılmaz dayım zaten hep burada. İşte Ali dayım dedemde olduğu için yok. O da dedemde değilken o da geliyor. Bu olmadı ya. Bunun sönmesi iyi olmadı.
Bir 5 dakika bekle ya, birazdan ısınır. Otur, acelemiz yok.
Oy.
Birkaç ağaç daha yapalım. Ondan sonra sen bordo bulamacına geç, ben devam edeyim.
Zor olur ya sana tek.
Olduğu kadar neyse, yavaş yavaş yaparım ya.
Belki bir yemek yiyeceğimiz zaman çok sinek, börtü, böcek oluyor verandada. Buraya gireriz hemen.
Sabahlar da serin oluyor zaten.
He.
Hmm.
Gireriz hemen 10 dakika yemeğimizi yer çıkarız sineksiz böceksiz.
Kahvaltı sırasında. Neye başladı?
Kaynıyor ha. Şöyle. Demli mi içiyor herkes?
Normal.
Baba sen şeker atıyordur şimdi.
Evet.
Nereden bulacağız sana şekeri?
Dışarıda mı şeker?
Abo, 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 abo. Şeker dışarıda var mı bilmiyorum ama bakar gelirim şimdi.
Çekmecede olabilir ama şuraya bir baksana yemeğe.
Baba şu çekmecelere bir bak bakalım orada mı?
İlk sene kar yiyince böyle bir garip oldu.
O çok kalitesizmiş ya. Ya işte 5-10 lira ucuz olacak diye. O zaman 10 diliminin tanesi 35 liraydı. 10 dilim markanın. Bu 30 liraydı diye ben gittim bunu aldım 30 lira diye. İşte o 5 liranın bize maliyetini görüyorsun değil mi?
Evet.
Şimdi oldu 300 lira kondilin.
Bir tanesi mi 300 lira?
Bir tanesi 300 lira.
Çok pahalı ya.
Pahalı. Evet arkadaşlar, ağaçların büyük bir kısmını hallettik. 5 tane kadar ağaç kaldı. Babam da geldi. O da bize yardımcı oluyor. Şimdi abim babam devam ederken ben bordo bulamacına geçeceğim. Şöyle bir inceleme yaptık. Kayısı ağaçlarımızın tomurcukları hafif artık açacak gibi olmuş. Kayısıların dallarına uygulamayacağız. Ama onun dışındaki ağaçlarımızın hiçbirinde şu an açma belirtisi yok. Ağaçların tamamına bordo bulamacını uygulayacağım. İlacımız geçen hafta kullandığımız ilaç arkadaşlar. Bordocan. Bakır içerikli. Şimdi 16 litrelik tanka bir su bardağı demiş. Biz dolu dolu 4 yemek kaşığı atıyoruz. İlacı hazırlamaya başlıyorum. İlacın içinde çok az kalmış. Zaten aldığımız yer demişti 2 kere yapabilirsiniz diye. Şimdi 3 kaşık attım. Dibinde kalan hepsini dökeceğim arkadaşlar. Öncelikle bir miktar su ekliyoruz. Biraz karıştıracağız.
İlacım hazır arkadaşlar. Şimdi pompayı sırtıma alıp ilaçlamaya geçiyorum. Geçen hafta yaptığımız gibi olacak. Ağaçları yıkar gibi baştan aşağı ilaçlayacağız.
Hadi bitir de orayı da ilaçlayayım. <laughs> Adam öldü la.
Şu otuyla falan uğraşamayacağım. Getir.
Uğraşma, dök. Karıştır gitsin. Babam yardım etmiyor mu?
Ediyorum. Belim ağrıyor ya.
O da cortladı onu.
Abi 6 tane dök, bu ağaç büyük. Dök, 2,
Bu da çok diyor.
3. Evet arkadaşlar, son olarak şurada bizim bahçenin dışında da bir elma var. Dedemin dikmiş olduğu. Ona da sıkacağım. Ondan sonra benim işim bitiyor. İlaçlama işi bitiyor. Abim de zaten son ağacın dibini temizliyordu. İşimiz bugünlük bitti diyebiliriz. Elmadan önce şurada bir tane aslan var. Ona bir sıkayım. Evet, asmanın işi tamam. Şimdi şuradaki elmaya. Biraz böyle önü tıkalı, öbür tarafa da geçmek istemedim. Uzaktan nokta atış sıkacağız arkadaşlar. Evet. Bordo bulamacı uygulamasından sonra yine ağacın gövdesini göstermek istedim arkadaşlar. Bakın, gayet mavi. Zaten bordo bulamacı iki defa uygulanıyor. 15 gün arayla. Biz tam söylenildiği şekilde yaptık. Bundan sonra havaların ısınmasını, ağaçlarımızın vaktinde açmasını umut ediyoruz arkadaşlar. Daha sonra yine çiçekteyken kurt yapmaması için bir dal ilacı atacağız. Bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik arkadaşlar. Toplandık, gidiyoruz. Hava güzel ısındı. 10 derecelere geldi ama biz yorulduk. Evde yemek hazır. Gidelim yemeğimizi yiyelim.
Şöyle bahçenin genel halini de gösteriyorum size. Ne yaptık? Bordo bulamacımızı attık. Ağaçların tamamının dibine dap gübresini verdik arkadaşlar. Bakalım inşallah faydalı olur. Güzel faydasını görürüz ve güzel meyveler yeriz ağaçlarımızdan diyorum. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.